Sahabe-i kiram muhterem kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin meclisinde bulunan, sohbetinde bulunan, az dahi olsa onun sohbetinde ve meclisinde bulunan ve iman üzere bu hayata göz yuman, vefat eden kişilerdir muhterem kardeşlerim. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisinde, sohbetinde, nazarında bulunan kişiler sahabedir muhterem kardeşlerim. Sahabeler ittifakla enbiyalardan sonra hiçbir insan peygamberlerin derecesine ulaşamaz. Nübüvvete makamına hiç kimse ulaşamaz. Ne kadar çalışırsa çalışsın, ne kadar gayret ederse etsin, Allahu Teala Celle Celaluhu ne kadar önünü açarsa açsın, hiçbir insan muhterem kardeşlerim peygamberlerin derecesine ulaşamaz. Ve ittifakla peygamberlerden sonra gelen insanların en üstünü sahabe-i kiram efendilerimizdir. Sahabeler de kendi içlerinde dereceleri vardır. İşte Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, Ehl-i Sünnet ve cemaatin görüşüne göre Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Aşre-i Mübeşşere, Ashab-ı Bedir, işte ilk hicret edenler, bunlar hepsi muhterem kardeşlerim ashabın en değerlidir. Tabi hepsi zaten değerlidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde hayrul kuruni karni buyuruyor. Zamanların en hayırlısı benim ile beraber olan kimselerdir buyurmuş. Yani Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın sohbetinde bulunan, nazarı altında bulunan vahiy iklimini, vahiyin havasını, vahyin havasını teneffüs eden o sahabeler muhterem kardeşlerim işte en hayırlı insanlardır. ثُمَّ الَّذ۪ينَ يَلُونَهُمْ. Sonra ondan sonra gelenler ki tabi'indir onlar. ثُمَّ الَّذ۪ينَ يَلُونَهُمْ. Sonra ondan sonra gelenler ki onlar da tebi' tabi'indir. Muhterem kardeşlerim, hatta büyüklere sormuşlar. Ömer İbnül Abdülaziz veyahut da Veysel Karani mi büyük, yoksa işte sahabelerin derece olarak en düşük olan birisini gösterip de o kişiler demişler ki o tabi'in olanların derecesi ne kadar yüksek olursa olsun o kesinlikle sahabenin derecesine ulaşamaz. Çünkü Peygamber Efendimizin nazarı, Peygamber Efendimizin sohbeti onları derece olarak en üstün dereceye yükseltmiştir muhterem kardeşlerim.